Bugün artık A I çıktı. Dolayısıyla bambaşka bir dijital devrime girdik. Yapay zeka ile. Yapay zeka öğrenen zeka biliyorsunuz aynı zamanda. Dijital zeka, öğrenen makinalar. Öğreniyorlar. Algoritmaları giriyorsunuz, veri veriyorsunuz ve öğreniyor. Hatta hatta Google'ın efendim Translate bölümünün kapatılmasında özellikle yapay zeka üzerinden ki iki bin on altılı on yedili yıllarda efendim oldu bu. Arka planda makineler birbiriyle anlaştıkları bir dil geliştirmişler. Mühendisler şaşırmış önce, ya biz makinaları uyuttuk gittik. Mesaiden ayrıldık, geldik, makineler birbiri arasında konuşuyorlar. Korkmuşlar doğrusu. Projeyi orada durdurdular. Şimdi ne yapıyorlar bilmiyorum ama şimdi aştı zaten. ChatGPT bile aştı. Dolayısıyla farklı bir gelecek bekliyor bizi. Bu geleceğe şark toplumları uyuyorlar. Bu geleceğe bırakın hazır olmayı, bu gelecekte bırakın yarışa girmeyi, bu geleceği anlayacak bir kafa yok. İlgilenmiyor bile. Şunu söyleyeyim, geleceğin köleliği geçmişin köleliğinden çok daha ağır olacak. Eğer böyle giderse geri kalanın kölesi olacak şark toplumları. Aklımızı başımıza almazsak. Sakız orucu bozar mı? Devam edin. Devam edin.